Herkese merhabalar, ben Mahmut. Sizlere bugün Van Gölü'nde yaşayan tek canlı türü olan inci kefalinin göçünü izleteceğim. Benim de yolum Erciş'e düşmüştü ve balık bendine geldim. Eğer sizlerin de Mayıs ayının ortalarında veya Haziran'ın başlarında Van'a yolunuz düşerse buraya kesinlikle balık göçünü izlemeye gelmenizi tavsiye ederim. Bu inci kefali endemik bir tür ve Van Gölü'nde yaşayan tek canlı türü. Şu anda bunlar yaklaşık olarak on altı santimetre civarında olduklarında, yani belirli bir büyüklüğe geldiklerinde artık olgunluğa ulaştıkları için çiftleşme zamanlarına denk geliyoruz. Ve çiftleştiklerinde, yani yumurtayı döllemek için bunlar bu şekil akarsuyun, yani kaynağa kadar yüzmeye çalışıyorlar. Akıntıya karşı ters yüzmeye çalışıyorlar. Kesinlikle müthiş ve bence bunun değerini bilmeliyiz. Tabii ki de daha büyük bir öneme sahip olmalı bence. Müthiş bir doğa harikası. Dünyada çok ender rastlanan olaylardan bir tanesi zaten. Müthiş bir olay. Aynı somon balıkları gibi. Sırf yumurtlayabilmek için Van Gölü'ndeki bütün inci kefalleri akıntıya ters yüzecek şekilde geliyorlar ve yumurtlamak için bu akıntıya karşı yüzmek zorundalar. Ve her yıl burada bir şenlik havasında kutlanıyor. Bu sene de başlamış. Normalde daha net belli oluyor. Ancak su aşırı derecede aktığı için bulanık. Tam belli olmuyor. Şu an aşağı kısma ineceğim. Bakalım aşağıda balıkların bir arada bulunduğu alana götüreceğim yani sizlere. E şu an sıra bana geldi. Hemen yakından video almak istedim. Bakın bunlar şu an ölü gibi gözüküyorlar ama hiçbiri ölü değil. Ve burada kıyasıya mücadele var. Hepsi birbirinin önüne geçmeye çalışıyor. Şu an görevli olmasa elime alıp göstermek istiyorum. Ancak bu kadar mücadele ediyorlar. Bu mücadelelerini bölmemem gerekiyor. Bakın hatta şu an mücadele verenler var. Onlarcası şu an mücadele veriyor burada. Madem sıra bizdeyken hemen yakından bir iki video çekeyim. Bakabiliyor musunuz? Şu an onlarcası var. Kesinlikle müthiş. Son kez şu anın da videosunu çekeyim. Sonra arkada sırada bekleyenler var. Bu yüzden kimseyi de bekletmek istemiyorum. Sizlere bu doğa harikası olan canlıları gösterebilmek için video çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.